Rahmet olarak Zat-ı Celili Zülcemal ve Mabudu Cemili Zülcelal'in huzuruna kabulündür. Allahu Ekber deyip, dikkat edin. Asıl okumak istediğim yer bura. Allahu Ekber dedin ya, manen, hayalen veya niyeten iki cihandan geçip dünya ve ahiretten geçmeyen insan Allah ile sohbet edemez. İki cihandan geçip kaydi maddiyattan tecerrüt edip hayalen nereye gideceksin? Miraca gideceksin. Resulullah'ın riyasetinde. O demek. Maddiyattan da tecerrüt etti. Etti. Bu nasıl bir ifade ya? Edip bir mertebe-i külliye-i ubudiyete veya küllinin bir gölgesine veya bir suretine çıkıp en küçüğüne razıyız yani. Bir nevi huzura müşerref olup İyyâke na'budu hitabına parantez için herkesin kabiliyeti nispetinde bir mazhariyet azimedir. Nasıl bir mazhar? Azim bir mazhariyet ya. Namaz nasıl bir şey ya?